biraz daha gireriz. Evet. Biraz daha mı? Peki. İyi mi şimdi? Evet. Eee kıymetli basın mensupları, eee malumunuz bugün saat 11.30 itibariyle eee e, görülen dava eee süreci başladı. E, ve sanıyorum 12'yi biraz geçe bir erteleme kararı verildi. Ama bugün çok ilginç bir gün yaşandığını düşünüyorum. Duruşma esnasında aldığım bilgiye göre elbette bugün hukukçularımızla değerlendireceğiz ama aldığım bilgiye göre ısrarlı bir biçimde hakimin Mahkemenin hakiminin benim sözlerimin muhatabının Sayın bakan olduğunu ısrarlı bir biçimde dile getirmiştir. E, bu ısrarlı tarife rağmen e, savcının en üst noktadan ceza ile ilgili müteala bildirmesi ya da bir e, beyanda bulunması çok şaşırtıcıdır üzücüdür. Bugün yaşananlar ve bugüne kadar olanlar toplumun vicdanında bence yerini bulmuş kararı verilmiştir. Ben toplumun vicdanına elbette sonsuz güveniyorum. Bu güvenceyi bana yaşatan özellikle Türkiye'mizin insanları, İstanbul'umuzun insanları 2019'da bunu ispat etmiştir, göstermiştir. Bugün de aynı noktadayım. E, elbette ki süreci takip ediyoruz. Aralığın 14'ü e, ertelenen tarih. Bugün elbette ki ben net olarak beraat beklerdim ve bu mahkemenin bugün sonlanmasını beklerdim. Yargı süreci devam ediyor. E, Mahkeme ile ilgili daha fazla bir beyanda bulunmak elbette istemiyorum. Ee, ama son olarak şunu söyleyeyim, içeride ben e, ettiğim duayı burada vatandaşlarımızın huzurunda etmekten e, geri durmayacağım. Allah memleketimizi ve memleketimizin insanlarını vicdan yoksunu ve ahlak yoksunu, adalet yoksunu insanların şerrinden korusun ve eee özellikle ifade edeyim ki adaletsizliğe uğrayan, hukuksuzluğa uğrayan kim var ise hepsinin hakkında en yakın zamanda adalet ve hukuk yönündeki hususlar ve kararlar eee verilsin. Herkesin ihtiyacı olduğunu, hukuka, adalete ihtiyacını, o ihtiyacı olduğunu unutmamamız gerekiyor. Eee devletin Dini adalettir sözü çok kutsal, çok önemli, çok özel. Ben her zaman duamı kendi adıma da ederim, derim ki Allah'ım ne olur kimseye adaletsiz bir e, kararı ya da bir süreci yaşatmayayım. İnsanoğluyuz, eksiğimiz hatamız olur ama gerçekten insanlara adaletli hizmet edebilmek bir devlet insanının temel sorumluluğudur. Ee, hukuk süreci, hukuka dair süreçler bu kadar gündemi olumsuz anlamda meşgul etmesi ülkemiz ülkemiz insanları ve özellikle gelecek nesil için çok çok sıkıntılı ortamlar yaratıyor. İnsanların ümitlerini, umutlarını kırıyor. Ama e, tekrar ifade edeyim ki en fazla e, umudu ee, en fazla e, ümidi gelecek adına ben yine de bu güzel ülkemin güzel insanlarında görüyorum. Hep birlikte bu adaletsiz ve hukuksuz uygulamaların olduğu günleri aşacağız. Tekrar e, bugün sonuçlansın ve beraat verilsin diye beklediğim bir ortamda erteleme kararı vermiştir. Süreci takip edeceğiz, hukukçularımızla değerlendireceğiz. Ee, ve umut ediyorum ki e, açıkça ve net söyleyeyim ki ben yüce Türkiye Cumhuriyeti yargısına adaletine güvenmek istiyorum. Evet teşekkürler. İnşallah. Biz sizi kimseye yedirmeyiz. Allah İstanbul sizin ne güzel. Için, Aynen. Sizin sağ güzelliğiniz güzelliğinizle, yakışıklı iyi insanlığınızla biz sizi çok seviyoruz. Sağ olun. Ne ben, seni var. çok seviyorum Sağ başkanım. Vallahi çok seviyorum. Her yere biliyorum. gelmeye biliyorum. çalışıyorum. biliyorum başkanım merhaba. Allah sana yar ve yardımcı olsun. çok Allah yardımcı olsun. İşini rast getsin. Allah kolaylık versin. Amin. Çok sağ olun. Sizin yanında. Sizin yanında. Sizin yanında. é um <laughs> Evet. Başkanım bu çocuk çekemem biz bizi ya. Gel başkanım. Tamam kardeşim. Evet. Sağ ol başkanım. Sağ ol. Eyvallah ne mutlu bana. Sen, sen ben, Allah sana yardım et. Allah razı olsun. Sen Tabii yalnız. ki biz biz hareket etme. Türkiye'ye yaradana dua ediyoruz zaten. Aynen. Biliyoruz. Onların da onu diyorum. Allah razı olsun. Sağ ol kardeşim. Teşekkür ederim. sen de iyisin inşallah. Çok var olasın. Teşekkür ederiz. Allah'a Cenab-ı Allah sana yardım et etsin. Versin. Türk Şeyi milleti senin yanında. Çok Saim sağ başım. ol. Çok sağ ol. Kolay gelsin. Ailenize selam, saygı. Başımızda. Sağ